Acaba bu sene sınıfımıza hangi ezikler gelecek kızlar? Ay, sınıfımıza yeni kız gelecekmiş. Acaba kim bu yeni kız? Çok merak ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben yeni geldim sınıfınıza. Adım Derin. Ah! Ne yapıyorsun? Herhangi bir şey olabilirdi. Siz çok eziksiniz. Her neyse, daha fazla, fazla burada durup seviyemi sizlerin seviyesine indiremeyeceğim. Merhaba, yanınıza oturabilir miyim? Ben yeni geldim de hiç kimseyi tanımıyorum. Tabii ki de oturabilirsin. Adın ne? Adın ne? Derin. Senin adın ne? Benim de Nazlı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ay, ben de çok mutlu oldum. Kaç yaşındasın? 16. Pardon, ay 19. Sen kaç yaşındasın? Ben de 20. Senden bir yaş büyüğüm canım. Ama olsun, bana abla değil Nazlı de. Tamam. Ay canım, şaka yapıyorsun herhalde. Ay, yapmıyorum, gerçekten 20 yaşındayım. Ay tamam, neyse. Ve arkadaşlar ben Sudenaz şu anda tabletimin arkasında gözüküyorum. Benim erkek Barbie'm olmadığı için erkek olarak bu Barbie'mi kullanacağım. Eminim. Yani inşallah beğenirsiniz. Ay. Ay şu yeni gelen kızı çok merak ediyorum. Merhaba. Merhaba, ben Furkan. Ay merhaba. Ay. Oturayım. Çok güzelsin biliyor musun? Ay teşekkür ederim.
Telefon numaranı alabilir miyim? Telefon numaranı alabilir miyim? Evde veririm. Uy, eve gideceğiz, yaşasın. Ay. Gidelim mi istersen? Okul çıkışı zaten. Olur, hadi. Ay, durur musun? Durur musun? Ne?